Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir poğaça tarifiyle geldim ki pamuk gibi yumuşacık, bütün poğaça tariflerinizi unutturacak nefis bir tarifle sizlerleyim ve videomu sonuna kadar izlerseniz sizler de detayı göreceksiniz. Artık tarife geçebilirim. Öncelikle bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı da e, sıvı yağ ekliyorum ve güzelce ısıtacağım öncelikle. Çok kaynatmayın. Serçe parmağınızı bu şekilde değdirin. Parmağınız yanmıyorsa tamamdır. Çok fazla sıcak olursa mayamız yanabilir. Hamurumuz kabarmaz, güzel sonuç almayız. iki yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. iki tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için akını da içine koydum. üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya ekliyorum ve bütün malzemeleri birbirine geçecek şekilde karıştırıyorum. İyice karıştırın. Şimdi unumu ilave ediyorum. Azar azar ilave ediyorum. Toplamda dokuz çay bardağı, sekiz dokuz çay bardağı un ilave ettim. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde kullanın. Ve şurada en önemlisi de hangi çay bardağıyla ölçünüzü yaptıysanız hamurunuza o çay bardağıyla devam edin. Çünkü büyüklük küçüklük çok fark ediyor. Bu da bir püf noktası. Şimdi güzelce yoğurduktan sonra oda sıcaklığındaki tereyağımı içerisine ilave ediyorum. Ve güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Eğer e, ununuz e, az gelirse burada un ilavesi yapabilirsiniz. Tereyağı oda sıcaklığında olsun. yetmiş beş gram kullandım toplamda. Hamur o kadar güzel bir hamur ki yaptığınızda da zaten fark edeceksiniz. Üzerini kapatıyorum. Hamurumu mayalandırıyorum. Gördüğünüz gibi kocaman oldu. Ben mayalama yöntemini e, fırını elli derecede çalıştırıyorum. Hemen kapatıyorum fırını. İçerisinde bir saat kadar bekletiyorum. Şimdi hamurumu tezgaha aldım. Güzelce mayasını, e, gazını çıkarttım. Yoğurdum birazcık. Şimdi on eşit parçaya bölüyorum ve bezelere ayırıyorum. Yuvarlayıp şöyle bir kenara bırakıyorum. Şimdi şekil verme zamanı. Elimle gördüğünüz gibi açtırıyorum ve içerisine ben sadece beyaz peyniri koydum. Siz burada dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Rulo şeklini verdim ve yağlı kağıt serili tepsime alıyorum. Tekrardan bir bezemi de gösteriyorum sizlere. Elimle güzelce açtım. Ortasına iç harcımı koydum. Kenarlardan katlayıp üstten e, aşağıya doğru gelecek şekilde rulomu yaptım. Bu kadar basit bir hamur nasıl güzel açılıyor. Harika bir hamur. Zaten piştiğinde, yediğinizde anlayacaksınız. Daha yoğururken anlıyorsunuz hamurun güzelliğini. Gerçekten bütün poğaça tariflerini unutun. Tepside e, yarım saat kadar tepsi mayası yaptım. Bu önemli. E, iki kat daha kabaracak. E, bu püf noktasında sakın atlamayın, acele etmeyin. Bir yarım saat beklesin. Şimdi yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine susam serpiyorum ve önceden ısınmış iki yüz derece fırında üzeri böyle güzel kızarana kadar yaklaşık otuz otuz beş dakika pişirdim ve efsane, mükemmel oldu. Yumuşacık, pamuk gibi poğaçam artık servise hazır. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde formunu da kaybetmiyor. Yumuşacık, dediğim gibi harika bir lezzet oldu. Bütün poğaça tariflerinizi yedikten sonra anlayacaksınız. Bütün poğaça tariflerinizi unutacaksınız diyorum. Bu kadar da iddialıyım. İçinde gördüğünüz gibi yumuşacık ve kat kat oluyor. Denemenizi öneriyorum bu tarifi. E, tarif defterlerinize ekleyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.